Selam arkadaşlar. Bugün futbolculara mesaj atacağım. İlk olarak kimden başlasak?
Bir tane var. Bir de botumuz var.
Kura çekimi yapıyorum. Gözümü kapatacağım.
Sağ iptal olarak gözüküyor. Botu başka bir tarafında.
Ronaldo. Hmm. Dur dur.
dokuz Şubat'ta iadesi yapılmış gözükmekte.
Hı, profile girdik. Mesaj.
Botumuz var çünkü iadesi gerçekleştirmiş gözüküyor.
Hmm, Türkçe yazacağım. Ne yazsak? Arkadaşlar burada orijinal Ronaldo.
İptal edilmiş.
Yani beş yüz elli iki milyon takipçi.
Bir kırmızı bölgede e,
You are
olmuş. Önceki bir beklemiş sizlere.
best player.
Tartışma mesele
Burada en iyi futbolcusun gibi bir şey demeye çalıştım. Şimdi başka kime yazsak? Arkadaşlar Arda Güler'e yazacağım.
gösteririz.
İlk önce bir Neymar'a yazalım. Neymar Galatasaray'a çağıracağım.
Maalesef bunu tedirgin olmuş geri dönüşü olması fazla da tedirgin tabii ki
Ta Saray'a
Kendini olması çalışıyor.
gel.
Yani olması kesinlikle. Belki bir iki aksiyon alabiliriz. Önce liste sizin bu tarafında
Ha, şimdi durun durun ben onu hallederim. Yol, bu gelecek birazdan. Şimdi başka kime yazsak? Orada part ikide yapacağım.
çekilmiş gözüküyor. Henüz daha iptal gerçekleşmedi ama e, tahmin onayında kaldı.
Dur dur çekmeyeceğiz.
ikiye beş gün içerisinde de ücret iadesi hesabınıza gerçekleştirilmiş olabilir.
Bakıyorum. Arayalım.
Bunu şu an çıkışı yapamayacak tarafında ücret iadesi öncelikle yapıldı.
Abi
Daha sonrasında tekrar satın almak isterseniz yine evet mağduriyet yaşarsanız sizlere e, zor durumda bırakmam.
lazımsın.
Ancak ben sizlerin aktifliğine geniş bir durumda barındırırlar.
Yani Galatasaraylı olsam bile Arda Güler en sevdiğim Türk futbolcu yani.
Şu anda Bristol botumuz için. Aynı Mustafa Fiyat farkı burası. Seçecek olan tanımlarız dersiniz. Bot kazanmış olursa aynı kategori, bot kategorisini birini seçmenizi istiyoruz.
Futbolculardan biri.
Destek olmaya çalışırız.
Var ya, cevap verirse gösteririm.
Arkadaşlar durun, ben futbolcuyu seçip geliyorum. Çoğunuzun bildiği, hatta herkesin bildiği Galatasaraylıların tanıdığı Mauro Icardi'ye yazacağım. Galatasaray. <laughs> Adam bunu çevirince ne diyecek acaba? Yani <laughs> en iyi futbolcusu olmak nasıl bir his? <laughs> Var evde düşünsenize. Cevap veriyormuş. Yalnız Icardi verebilir bence. Yani futbolcuyu seçip geliyorum. Valencia'ya yazıyorum. Bakın ben Galatasaraylıyım ama sevdiğim futbolcuları da överim yani bir zahmet. İnşallah gerçek Valencia'dır diyeceğim de zaten yani adamın bir milyon takipçisi var herhalde. Gerçek Valencia'dır. Neyse. Süper Lig'in en golcüsü. Abi orada Aras bazı arkadaşlarım futbolcuları çağırmış, futbolcu çağır falan demişti. Yapacağım. Yani Ronaldo'yu da çağıracağım. Ronaldo'yu Fenerbahçe'ye çağıracağım. Türk futbolcunu geliştiriyor. Futbolunu geliştiriyorum resmen. Olmak nasıl? Yani futbolcu bulup geliyorum. Bizim sınıfta bayağı tanınan bir isim Kerem Aktürkoğlu. En S, e, bir dakika. G S D futbolculardan olmak nasıl bir his? Bu arada bunun part ikisini de yapacağım. Arkadaşlar bu arada Lukaku'ya şey yazacağım, Lukaku'ya. Beşiktaş'a gel falan yazacağım. Bu arada arkadaşlar Ata her ne kadar Beşiktaş sevmese yani arkadaşımdır. Aras da yani eski arkadaşımdır. Hmm, onu dinlerim. Lukaku. Lukaku var mı? Romelu Lukaku.
Hemen yaptığım
altı milyon. sekiz milyon pardon. Sporcu. İnşallah gerçek Lukaku'dur. Beşiktaş'a Bu arada Ronaldo'yu da Fener'e çağıracağım. Türk futbolunun en iyi Türk en iyi Türk futbolu yapmaya çalışıyorum resmen şu an. Sıradaki gelsin. Sergio Ramos'u Beşiktaş'a çağıracağım. Rastgele futbolcuları. Bu arada ben Ramos'u takip ederim hacı. Ramos. B J K Y Stoper ol. Bence. Yani. Oğlum acaba bu adamlar cevap verirse ne der merak ediyorum. Şimdi Karim Benzema'ya mı yazsam? Hadi Benzema'ya yazalım. Mesaj. Benzema'ya hangi takıma çağıralım? Galatasaray'a çağıralım. Galatasaray. Yine. Galatasaray'a gel. Uf, çok fena, çok merak ediyorum. Neyse. Galatasaray'a gel. Şimdi sana cevap veriyorum. Şu sıradaki gelsin. Çılgın bir isim. Mario Balotelli. Topu out'a atarken hiç utanmadım merak ediyorum bu arada. Hani dön dönerek topu out'a atmıştı ya. Neyse. B K Y gel. Rastgele tak Türk takımlarını çağırıyorum bakayım. Vallahi yolladım. <laughs> Bazıları almıyor sıradaki. Arkadaşlar Ronaldo'yu Galatasaray'a çağıracağım. Galatasaray'a gel. Benim gözümde Ronaldo bu arada Goat'tır. En iyi oyuncu benim gözümde Ronaldo. Sıradaki Luis Suarez yazıyor. Ana, Delfina Suarez de varmış. Neresi başta sevgilisi Suarez? Ay kızı. Neyse yollayalım. Arkadaşlar Suarez Fener'e mi çağırsam? Fener'e gel. Arkadaşlar bu arada takımları sevmediğimden falan da demiyorum ya. Mesaj isteklerine vermediğin için mesajını almıyor. Bir daha yazayım. Gel.
Sizin telefonlarınızı efendim sipariş
Tamam vallahi yolladı. Arkadaşlar bu sondu. Sizi seviyorum. Bay bay.